Herkese selamlar dostlar. Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün sizlerle Sweet Bonanza Xmas oyununu oynayacağım. Sahabetteyim şu anda. Sizler de chat'teki linkten, sabitlenmiş yorumdaki linkten Sahabet'e üye olabilirsiniz. Dostlar, valla Sweet Bonanza Xmas'te bugün Telegram'dan bir üyemiz güzel bir para kaldırmış. Ulan gireyim dedim. Yüzü göndersene. Yüz yakalamıştı o da be. Hadi uzatma geldi. Tamam. Artı beş aldık. Bu aralar hoşuma gidiyor ya Xmas. yirmi var, devam etmedi. Kalpler gelir mi lan iki tane? Bakalım agalar. Umarım iyi bir para kazanırız. Şöyle videoya geçmeden bir like atıp kaç tane yorum yaparsanız çok mutlu olurum dostlar. Hepinize iyi seyirler diliyorum. Kendime de bir bol şanslar. Morlar olur bak. Lan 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 lan. üç spin var, para vermesi lazım. Gidişat iyi değil. Daha geldi. Son spin. Verdin mi bin lira mı? Vermedi abi. iki yüz otuz üç lira yazdı şerefsiz ya. Heh. Direkt bin altı yüze zıplıyorum. Çat. Yaz bakayım oğlum şimdi buraya bir on bin lira. Bir neşemiz yerine gelsin. seksen lira yazdı. Devam lan, devam lan. Muz oğlum, muz oğlum. Bir muz atıp bir yüz x. Üf. Çok güzel olurdu. Tamam. İyi bu da. Güzel. Devam et oğlum. Uy. Sağlam bir X. Çok iyisin. Çok iyisin. Çok iyisin abi. Uzatma da gelse çok daha iyi olurdu. İyi bu da. Güzel. Burada on altı x'imiz var. Ekran, ekran yok abi. Lan vallahi bir hapşuruk tuttu. Garip. Ne zaman videoyu konuşmaya başlasam böyle oluyor. Ne oldu? on bin dokuz yüz. İyi. Aha vurayım o zaman iki bin lira. Öde lan buraya da güzel bir para. Ve on yedi on sekiz yapsa iyidir.
Boş geçmemesi lazım ama. Boş geçmemesi lazım. Hadi aslanım benim. Bu arada dostlar her gün canlı yayınımız oluyor hemen hemen. Canlı yayınlarımıza bekliyorum. Farklı farklı kanallarda yapabiliyoruz. Lan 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 yeşil bir de. Ananı satayım, çok güzel ekranda. Valla bir şeyler olacak. Canlı yayınlarımıza bekliyorum arkadaşlar. Her gün hemen hemen e, aynı saatte dokuz buçuk civarında oluyor. Telegram'a gelerek de detaylı bilgi alabilirsiniz. Canlı yayınlarımız duyuruluyor Telegram grubumuzda. doksan iki yarısını verdi. Şu an tam başladığımız yerdeyiz. Babacım o zaman bir iki dört yüz vururum ben buraya. Sal oğlum. Tamam, girdik mi? Abi şimdi buraya bir on bin lira ver, çekip gidelim hadi. Hadi yedi bin beş yüz lira karımı alayım gideyim ben. Hadi okeyim. Haydi oğlum. Maviler de gelsin. Uy, morlar geldi, üzümler geliyor. yirmi, uy elli geldi. Sür sür sür, koyduk abi, koyduk abi. Sür lan, yeşilleri al. Yeşilleri indir, yeşilleri indir. Erikler de geldi. İki tane yeşil lütfen lütfen lütfen. İki de yeşil atsa bomba bir para alacaktık ama bu da çok güzel oldu. on bin sekiz yüz liram verdi o. Adamsın lan sen. Tam istediğim gibi. Helal olsun abi. Neco dediğini yapar, mor gönder. Ananı satayım. Abi çok fena oyun ya. Bu aralar gerçekten efsane. Ben de parayı aldım. Harbi Telegram'daki kazanan arkadaşım gibi. Bana da verdi. Güzel morlar geldi. Sür oğlum sür oğlum. Buraya da bir elli x yirmi beş geldi. Adamsın sen. Oğlum ne yapıyorsun lan? Neler yapıyorsun? Erikleri de at. Çok iyisin be. Çok iyisin. Çok iyisin. Ne verdi? dört bin lira da buraya yazdı. Çok güzel. Devam. Devam babacım. Mavileri alalım. Uy, blok blok indiriyor şerefsiz. Nasıl indiriyor? Maviler de geldi. Erikleri de at. Adamsın oğlum. Adamsın oğlum. on beş bin altı yüz yetmiş altı lira oldu, kasamızı ikiye katladı. Çok güzel abi. yirmi üç bin iki yüz yetmiş beş lira kasa yaptı. on üç bin iki yüz lira kazandırdı. Ya gerçekten seviyorum bu oyunu. Abi aha şöyle on üçe düzleyeyim o zaman dostlar. on üç bin lirada noktalayalım. Gerçekten çok güzel kârı verdi. Vallahi güzel oldu abi. Rahatladım. Oh. Çok güzel. Çok güzel. Abi oyunun gidişatı da iyiydi. Harbi aldık parayı. Dostlar, beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Oynadığım, güvendiğim bütün firmaları sabitlenmiş yorumlardaki linkte bulabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.